Arkadaşlar selamünaleyküm. <laughs> Ah babacığım oğlum. Şu anda çiftliğimize doğru giderken Boyka'nın geldiğini gördük. İşte ben bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Değil mi kardeşim?
Giden geliyor.
Gelen köpek benimdir.
Aynen.
Gelmiyor gidiyorsa onun peşine düşmenin hiçbir anlamı yok. <laughs> Gel babuş gel.
İşte bu.
<laughs> Aferin sana.
Ama aslan
<laughs> Vallahi dürzü lan.
nasıl mutlu oldu ya.
He lan. Ama ciddi ciddi söylüyorum bak, babasından da daha iri olacak bu dürzü.
Evet, evet, evet.
Hani bir de şöyle bir şey var. Babasının şafağı şişkin kanka.
Evet.
Tamam mı? Bununki düz. Neden düz? Deli kız annesi.
Onunki de Evet.
Onunki düzüdü. Onda kangallık oranı yüksekti. Onda He, bunda da çok.
Bunda da kankalık oranı yüksek.
Oh.
Vay be.
Sevindirdi lan bizi dürzü.
Vallahi sevindim. Ben bir an hançer zannettim.
<laughs> He.
Hançer dedim zincirimi kırmış geliyor gibi düşündüm. Sonra baktım Boyka.
<laughs> Boyka geliyor. E babuşlar.
Burayı bulmuş gelmiş, helal olsun.
He lan. Arkadaşlar çiftliğimize girdik. Heh. Kral sen neydi Johnny'nin yemeğini içeriye ver. He, içeriye ver. Al bozu al. Al oğlum al, al. Gel gel bozu. Bozu al oğlum. Al al al. Dur. Bozo'yu çekeyim ben. Heh. Aynen oraya ver kanka, arkadan şey tutacağı da. <laughs> He oraya koy kanka, biraz ileriye koy ki. Heh.
Dur oğlum dur lan.
Zincire ayağını doladı lan. Az daha ayağını çekiyordu. Oo, vallahi ucuz yırttın. Bilağına doladı, az daha bilağını seni yere vuracaktı. Dikkat et. Bıraksana kardeşim yere lan. Ula bırak lan. <laughs> Lan dökme lan, bırak bırak. Vay ebesi güzel vay. <laughs> Ula. Heh.
Oğlum dur lan.
Yesin gel. Gel gel yesin hele, kanka severiz yine.
Deme doladı da.
Ama var ya ayak bileğin dolandı. Allah'tan kurtardı. Kurtarmayaydı seni oraya yere vururdu.
Vururdu.
He, ya ayağını kırardı ama.
Düşürür.
Yere yani yere düşmen önemli değil, ayağını kırardı.
Bana şey attı. Önce tırmık attı. <laughs> Kurtaramadım, içeride kaldı.
Evet. <laughs> Tırmık attı.
Ulan Johnny.
<laughs> Lan kanka.
Yaramaz Johnny ya.
Şunu ben de şunlarınkini vereyim arkadaşlar da. Arkadaşlar Boyka'yı içeri koyduk biliyorsunuz, şimdi onları çözeceğiz. Johnny'nin sahipleri geldi, Çınar geldi, biraz oynamak istiyor Johnny ile, özlemiş. Boyka'yı ezmesinler diye onu içeriye koyduk. Şimdi sen çöz kanka onu.
Hadi oğlum.
Heh, bırak onu. Hançeri çöz. Hı. Onu da çöz kanka. Heh, aferin benim oğlum. Bozo'yu da çöz.
Bozo sakın.
<laughs>
Hadi gidin oynayın bari.
Boş poşet, boş poşet. Bir şey yok onda, boş poşet.
Boş ver.
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Öyle.
Zibil. Çok atik.
He. Zibidiler. Ha, Çınar sevebilirsin ama çok diplerine girme biliyor musun?
Üçünün de anlaşmış olması benim çok hoşuma gitti.
Çok güzel oldu ya. Yoksa bu çamurda var ya.
Dövüşseler ayırmak noktasında
Hani Ramazan üstünü göstereyim. <laughs> Deminden oynadılar. <laughs> Evet evet.
çok sıkıntı yaşardık. Yani ben ilk başta Johnny'den açıkçası belki buradaki arkadaşlar bilmezler ama normalde dalan veya dalaşan bir köpekti.
He.
Sokaktaki köpeklere olsun şey olsun.
Evet.
Ama bu üçü birbirlerini tanıyorlardı zaten.
He.
Bozo da olsun, Hançer de olsun. Evlerine, sizin eve gelip gittiğimizden dolayı bir samimiyetimiz oluştuydu.
Yani.
Buraya gelince de böyle sanki yıllardır berabermişçesine bir olay oldu.
Evet evet.
10 numarada oldu yani.
<laughs> Yoksa şimdi üstler başlar tüm çamur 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 olurdu. Yani biz de sıkıntı yaşardık. Bak.
Zaten buradaki arkadaşlar da biliyor, bizim içeriğimiz dövüştürmek veya boğuşturmak asla değil.
<laughs> Aynen öyle. Ha, kavga etmezler mi ederler.
İlla ki kendi aralarında tartışırlar, o ayrı bir şey.
He.
İnsanlar gibi kendi aralarında tartışırlar, şey yaparlar, o ayrı.
Yani. Aynen öyle. Yani şunu da söyleyeyim. Bazı gereksiz insanlar var.
Hı?
Hayvanın doğal yaşantısını bilmiyor.
Evet.
Ha, kendi özgür yaşıyor. Hayvan özgür yaşayıp doğal yaşadığında onu kısıtlamaya çalışıyor. Vay niye kavga etti? Vay niye eşleşti? La o onun hayatı işte. Ha, sen bunu seviyorsan onu bileceksin yani.
Doğal hayatı. Bileceksin.
Ha, öyle boş kuru kuru sevmeyle olmuyor bu iş.
Kavga da etse normaldir diyeceksin.
Tabii canım, o onun hayatı. Burada örnek veriyorum, aslan gidiyor, ceylanı avlıyor, yiyor patara kutere.
Aynen.
Canlı canlı yiyen bile var.
Var. Hadi buna da müdahale et.
Bu bunun hayatı baba. Ha, bu bunun hayatı.
Şimdi aslana gelince müdahale edemezsin derler yani o insanlar.
Ha. Aynen öyle.
Hadi aslanı da tut.
Ya evde inek besliyorsun kardeşim, inek kalkışıyor.
Yemesin onu.
Tavuk besliyorsun, tavuk doğuşuyor.
Dövüşüyor.
Yani bu aklı kıt olanlar, ben onlara öyle diyorum.
Bu onların doğalı. Aynen öyle.
Ha. Yani başka bir şey değil.
Bildiğini sanıp da bilmeyenler.
Aynen öyle. Bir şey biliyorum sanıp da bir şey bilmeyenler.
Hiçbir şey.
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar boykayı koymasaydım emin olun ezerlerdi zaten, biliyorsunuz biraz gözünü korkutmuşlar hayvanın. Ama gelmesi gerçekten hoşuma gitti yani.
Benim de hoşuma gitti.
He.
Burayı benimsemiş.
Aynen öyle. Ben bundan bahsediyordum zaten. Hani bozo gider, hançer gider ama geri geliyorlar. Giden gelmezse ben onun peşine gerçekten düşmüyorum yani. Zaten giden kaçanı kovalarsan ne yapar kardeş?
Yani o gene gider, gene gider, gene kaçar.
Kaçar. Habire kaçar. <laughs> Hani bu insanoğlunda da aynıdır biliyor musun? Hani örnek veriyorum işte.
Kaçan kovalanır derler her zaman için.
Kaçan kovalanır yani. Bir örnek veriyorum, bir kız erkeği sever ve erkek kızı sever. Hangisi hangisinin peşine düşerse <laughs> öbürü kaçıyor.
Yani peşinden koştukça onun ego tavan yapar. <laughs> Daha çok kaçar.
<laughs> Aynen öyle. Yani durum bundan ibaret.
Bozo.
Bu arada Bozo'nun şurasında bir şişlik mi var? Ben öyle gördüm.
Nerede?
Bak şu kenarında. Genelde böyle arada bir oluyor. He evet, bura biraz şey etmiş, enfeksiyon mu kapmış artık ne bu?
He.
Evet evet. Hayır lan, evet.
Hayır, çocuk yapma.
Düzgün dur. Vallahi hakikaten de iyi doğuşmuyorlar la.
Vallahi.
He, biliyorum Bozo'yu durmazdı.
Durmazdı.
He.
Yani o dursa hançer durmazdı.
He. Vallahi bak. Harbi harbi iyi oldu yani.
Vallahi iyi oldu.
Dürdüler. <laughs>
Ne güzel oynuyorlar lan.
Aha kral geldi.
Bozo da oynamayın diyor. O ciddiliği sever.
He. Hayır hayır. Hayır.
Hayır.
Düzgün durun. Düzgün durun. Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır. Hayır.
Johnny, Johnny. Johnny hayır.
Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Hayır.
Johnny gel.
Hayır.
Johnny gel.
Johnny. Hayır.
Johnny.
Düzgün durun. Hayır. Hayır. Yok.
Hayır.
Yok. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Bak yanıma geliyor kanka, gördün mü? İşte beni de benimsedi diyorum ya.
Hayır.
He, hayır. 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 Hayır oğlum. Hayır. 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 Arkadaşlar biraz da bakın yuvasının dibindeyik. <laughs> Yuvasının dibinde olduğumuz için
Johnny.
dürdüler.
Sabit dur lan.
Bozo'ya sataşma.
Bak baba sabit.
Sataşma bak.
Şu altı nerede lan?
Gel. Gel sev gel. Çınar sev gel.
Alo alo mu? Johnny. Johnny.
Johnny. Sataşma tamam mı? Sataşma.
Arkadaşlar ayaz böyle bir vuruyor ki.
Ben tutar asarım baba.
Vallahi. <laughs> Tut da bir yık lan ama şunu.
He?
Bir yık lan ya. Hı? Bak bak bak. <laughs> Bak bak şımardı bak. <laughs>
Gel senden de güreşelim gel.
Allah! Onu bırak diyor. Onu bırak diyor. Karşılıklı.
Gel lan buraya.
<laughs>
Ya Hançer geliyor.
Johnny.
Hançer. Hançer. Gel.
Onu.
Ha. Aa, nasıl uçuyor lan bir anda lan.
Lan.
Bak bak bak.
<laughs> Kafam döndü.
Ne de var?
Vallahi billahi kafam döndü.
Johnny de yapar da o kadar yapamıyor bak.
<laughs> Ya.
Johnny de şımarma ama aslan görünce şımarmayın diyor. Ne yapıyorsunuz diyor yani.
<laughs>
<laughs> Başım döndü yeter artık.
Şimdi bunlar genç ya işte oynamak istiyor.
Öyle öyle.
<laughs>
Ama hançer rüzgar gibi ya.
Baba.
Vallahi başım döndü.
Baba.
Ayağımı vurdun Johnny.
Aman oğlum dikkat et.
Ayağımı vurdun lan.
Johnny koş oğlum.
<laughs>
Johnny koş.
<laughs>
Çekil çekil çek, Çınar.
Sen çek.
Hayır.
Hayır.
Hançer.
Çınar. Bunlar koşunca şöyle şu oraya dibine git dur orada.
He.
Yoksa çarparlarsa vallahi taklattırırlar.
Takla attırırlar.
<laughs>
Bir de hançerle güreşin bari. Durur mu?
Bir de hançerle güreş.
Johnny, Johnny.
<laughs>
Vurdurmuyorlar kendini yere. <laughs> Sırtları yere gelmiyor ama.
Yok.
Hani böyle yapıyorum ya, sırtı yere gelmiyor.
Geri döndürüyor.
Hemen dönüyorlar.
<laughs>
<laughs> Bir de bozoyu yapayım diyorum da bozo <laughs> biraz korku veriyor bana.
Yok. Bu da seni yapar. <laughs>
<laughs> Bozo beni vurur yani.
Vallahi.
Bozo ciddiyeti seven bir köpek.
Evet evet.
Herkes bilir zaten. Öyle şakalaşmaz.
<laughs>
Aslanlarım benim. Aslanlarım.
Anam dedi.
Gelin şöyle bir durun bakayım, bir boy fotoğrafı vereyim. Gelin şöyle, gel yanıma.
<laughs>
Gel yanıma.
Bu da bana şey atlıyor.
Gel. Gel şöyle bir. Hah. Şöyle bir boy fotoğrafı.
Ha.
Dur oğlum la, kafama çıkacağım lan.
Ay. Düz.
Johnny.
Şey.
Hayır dur.
O kim oğlum? Johnny, Johnny. Gel.
O tarafa doğru koş bir yalanla. <laughs> Evet evet.
Bayağı alıştıydı ona. Şimdi bir tehdit görmediği için şey yapmadı. Ne? Şunu. O kimmiş?
Önüme.
Oğlum bayağı alıştıydı.
<laughs> Bozoş.
Da şimdi yapmadı.
Bozoş.
Johnny, Johnny, Johnny.
Sen yanlış yere gittin. Kapıya gittin ya onlar çıkacak sandılar.
Yok, ben seni dolandıracağım.
<laughs> <laughs> Az oynamış gibi yap, böyle yap.
Boş mu? Inatlaşınca tutuyor.
<laughs> Bak kanka bak şimdi bak bak. Gel bak. Hadi. Bir şey söyleme. Gel. <laughs>
Johnny, Johnny.
Hemen hazır kıtalar dürzüler. Jenny, Jenny gel. <laughs> Hı? Da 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 da.
Bozo da yapıyor.
<laughs>
Bozo. Oğlum gel aslanım. Buranın aslanı benim diyor.
Yalnız bu Bozo aynı, yine aynı huyu var biliyor musun kanka? Misal Haydut'un Bozo'nun kavga ettiği videoyu izledin miydin? Aynı muhabbet böyle geri duruyor, geri duruyor, geri duruyor. Arabanın içinde haydut tuttu, sonra ben çektim, haydut yine zıpladı, altına aldı. Yani böyle bir huyu var ama delirdim mi de o kavga başlayınca da yani içinden geçiyor. Yani
Anlık hani parlayan insanlar olur ya.
şunu söyleyebilirim yani net bir şekilde şunu söyleyebilirim.
Anlık parlıyor.
Eğer Johnny ile gerçekten kavgaya tutuşsunlar yani Johnny'nin sonu gelmiş gibi bir şey olur kanka.
Olur.
Yani inan buna. Yani şu anda böyle nazım durur. Bu zibidinin huyu bu. Şimdi
Ve Johnny de bunun farkında aslında.
bazı takipçilerimiz de bilmeyen arkadaşlarımız var tabii, genç kardeşlerimiz var. Yazıyorlar işte Bozo çekindi mi acaba gibisinden. Ama Bozo'nun huyu bu. Kavga olayına girdim mi de zaten
Bozo'yu bilen bilir. Bizim Bozo'yu anlatmamıza gerek yok aslında.
bitiyor. Yani aynen öyle. He bak şu anda bak misal çekinmiş gibi duruyor ama olaya bindi mi de abi bitti.
Bozo kral bir köpek. Şimdi Johnny de bunun farkında ki artistlik yapmıyor.
Evet evet. Fazla üstelemiyor yani.
Hiç üstelemiyor.
Aynen.
Hiç hır mırır bir şey demiyor yani.
<laughs>
Sadece böyle çok arada bir
Yani sadece hatta şunu söyleyeyim, Bozo ıstırmasın sadece ayaklarıyla vura vura onu yere yıkar mahveder yani.
şöyle vuruş yapıyor ya, göğüs vuruş.
He.
Onu bile yapsa yıkar.
Evet. Dürzü bileceksin. Dürzü bileceksin. Ama lan kral.
Bozo Johnny gibi belki 1000 tane köpek görmüş müdür?
Ha, kaç tane köpek gördü.
Belki daha fazla.
<laughs> Ama bu iş.
Dürzü.
Bozo'da yılların yorgunluğu var. Yaşlı adam.
Aynen öyle.
<laughs> Yaşlı adam be.
<laughs>
Şuna bak hele.
Bir daha kucaklayalım kanka. Yan yana getir. Bak.
Beni yormayın diyor.
<laughs>
Ben yoksa diyor hepinizi diyor hallederim diyor yani.
<laughs> Baksana ağzı gözü ağardı.
<laughs>
Beyazladı. Dürzünü.
Ulan Johnny.
<laughs>
Johnny'ye dalaşmaz. Akıllı biliyor çünkü Johnny tehdit değil, değil mi? Tehdit diyor. Ben onu masum diyor ya. Ciddiye almıyorum onu ben diyor.
Öyle.
Ciddiye alsam diyor bitti diyor.
Ama inşallah kavga etmezler.
İnşallah.
Vallahi.
Şu göğüs darbesi yeter.
Evet evet.
Şura uçurur onu zaten. <laughs> Uçurur onu zaten.
Bak bak bak. Bak. Bak şımaracak kanka, buna dikkat et.
Heh.
Yani dikkat et derken çarpabilir sana. Bak bak bak. <laughs> Kalkınca koşabilir yani. Benim babacığım.
Sevildiğini farkında. Seviyor değil mi?
Harbi harbi şurası şey toplamış ya.
Şurada bir şey var.
Evet.
Bir şey içeriden ama bu. Şeyden değil.
Evet içten kanka.
Dışarıdan bir şey değil.
Bazen şişebiliyor.
Şurada işte.
Evet.
Yağ bezi gibi.
Yani genelde böyle oluyor. Geri kayboluyor gidiyor.
Evet.
Evet. Ama donduk lan.
Bayağı esiyor.
Allah Allah.
Yüksekte kalıyor ya.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar zaten manzara biliyordur da bura bayağı yamaç.
Bayağı esiyor.
Ve açık. Dört.
Anam kar yağmış kanka.
Yağmış mı?
Vallahi karşılara bakın arkadaşlar, yükseklere bakın.
Vallahi yağmış.
Vallahi kar yağmış oralara.
Zaten kar gösteriyordu.
Hele diyorum bunun ayazı buraya vuruyor.
Karın ayazı.
<laughs> Evet evet.
Karın ayazı.
Çınar hadi videoyu bitir koçum. Söyle bakayım ne diyeceksin?
Arkadaşlar güzel güzel abone atın.
<laughs> Şapkanı kaldır bir. Heh. Güzelce bir anlat bakalım arkadaşlar.
Söyle bakayım.
Arkadaşlar bütün köpeklerimizin hatırına bir beğeni abone atmanızı bekliyorum. Size de merhaba. Size de görüşürüz yani.
<laughs>
Bu videoyu da burada bitirmekte bulunuyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Aferin lan. Görüyor musun bak? Şurada güzel bir şey söyledi. Bu köpeklerin hatırına.
Ne?
Bak. Helal olsun lan sana.
<laughs>
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.